Ablacığım kilo mu aldın sen? Yanaklarına renk gelmiş.
Birazcık aldım. Ama Feride abla çok güzel yemekler yapıyor abla. Ondandır.
Ay canım benim. Sen sevdiğin şeyleri söyle, ben sana hep yaparım.
Teşekkür ederim.
Eylül biliyor musun bugün sosyal hizmetlerden gelecekler.
Aa.
Bakalım inşallah her şey yolunda giderse Metin'le Büşra'nın koruyucu ailesi olmak için hak kazanacağız.
Sosyal hizmetlerden gelecekler diye her gün bir saat temizlik yapıyoruz. Belim koptu. Ve ayrıca gece bir saat provamız var biliyor musun? Görevlilerle ne konuşacağız provası?
Abartma Toprak.
Tamam aşkım.
Her şey yolunda gitsin istiyorum.
Biliyorum.
Hiç kusur bulamayacaklar Feride Hanım, merak etmeyin. Zaten onlar da sizi görünce Büşra ile Metin için en iyisi olduğunuza karar verecekler. Ben artık kalkayım. Serkan'la ders çalışacağız.
Öyle mi? Biz de zaten temizlik yapacağız.
Yine mi?
Siz hiç kalkmayın Feride Hanım. Ben giderim.
Yok olur mu canım?
Metin. Ablacığım görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Canım görüşürüz.
Görüşürüz Eylül'cüğüm.
Ne temizlik var Toprak abi.
Galiba.